Evet, burası Burdur Salda Gölü. Burası özel çevre koruma bölgesi ilan edilmiş. Ee, halk plajında suya girebiliyorsunuz. Belli bir alan var. Ee, Burdur'a bir yüz kilometre ortalama. Ee, Denizli Serinhisar'a bir yetmiş kilometre civarı. Ee, gayet e, suyu ılık ee, ve çok güzel bir plajı var. Beyaz kumları var. Tabi e, yüzül, yüzemezsiniz çünkü çok e, ilerleyen yerlerine gitmek yasak. Belki su çekebilir, bilemiyoruz. Ama e, gerçekten harika bir yer. Bak şu an serinledi. Evet. Oo, bunlar iyice derinleşti. Şu an derin. Oo, gidiyor. Oo. Buranın kumu gerçek mi acaba? Ama uzaktan bura bembeyaz gözüküyor. Nasıl gerçek ya? Nereden gelecek buranın kumu? Buraya koymuşlar işte.
Gerçek saçmalama. Bu kadar kum buraya nasıl gelsin?
Dökmüşler ya. Böyle kum mu olur?
He.
Doğal değil bence. Oo. Suyu sıcak. Deniz gibi değil. <laughs> Yani hamam gibi de değil. <laughs> İkisinin ortası.
Oo, görüntü iyiymiş. Evet. Bu gezimde bana eşim Çiğdem hanımefendi eşlik ediyor. Onu da sizle tanıştırayım. Böyle. Evet. Salda Gölü'nü tavsiye ederiz. Vallahi suyu serin. Vallahi buradan ben elli iki kez tur atarım yani, gider gelirim. Çünkü serin, serinlik geliyor. Ve belli bir yerlerde ılık. Gerçekten, e, gerçekten gölün çok mistik bir havası var. Ve can kurtaranlar da geziyor bu arada. Şeyle, e, botlarla millet boğulmasın diye. Gerçekten bu hizmeti beğendim. Bak arkamda gidiyorlar. Evet. Çok mistik bir havası var gölün. Buraya serinde daha güzel olur burası. Buraya bir kışın uğramak lazım. Evet, güzelim doğa. Güzel korunmuş. Burdurlulara selam olsun. Temiz Burdurlular. Selam. Oo, bunlar içine batıyor. Bunlar gerçekten burada içine batıyor ve ayağa masaj yapıyor. Evet. Evet, kısa Burdur Salda ıı, videomuz sona erdi. Evet, buraya gelip daha uzun videolar da çekebilirsiniz. Hepinize Burdur Salda'dan selamlar. Kıyıdan kıl alınması, pardon kil alınması ve sahilin derinleştirilmesi kesinlikle yasaktır. Tabii killer biterse sıkıntı olur.